Efendim şimdi bakış açısında şu konuyu konuşacağız. Bugün gündeme düştü. Erdoğan Hristodulidis'i Ankara'ya davet etti mi etmedi mi? Hristodulidis'i mi davet etti? Yoksa Cumhurbaşkanı'nın nezdinde, yani Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Başkanı nezdinde Hristodulidis'i mi davet etti gibi <laughs> tartışmalar var. Bunu konuşacağız. Şimdi bakış açısında programımıza başlıyoruz. Az sonra Hasan abiyle karşınızdayız. Hasan abi, ben anlamadım bu konuyu. Şimdi nasıl anlat? Merhaba bu arada.
Merhaba.
Direkt konuya girdim ama. Ya şimdi Erdoğan Hristodulidis'i davet etti gibi bir şey var. İşte bugün gazetelerde de var, işte medyaya da yansıdı. İşte Rum yönetimi dedi ki hayır, işte bireysel davet etti. Yani bunu, yani aslında onu da demedi. Dedi ki Cumhurbaşkanı nezdinde davet etseydi dedi, bunu dedi haber yapardık dedi. Rum hükümet sözcüsü böyle bir şey söyledi. Hatta şu an ekrana da vereyim. Yani diyor ki Türkiye Cumhurbaşkanı Kıbrıs Cumhuriyeti Başkanı'nı Ankara'ya davet etse anlaşılacağı üzere yarım asırdır bildiğimiz Türk dış politikasında köklü bir değişiklikle karşı karşıya olurduk. Tayyip Erdoğan daveti Nikos Hristodulidis'e değil Cumhurbaşkanı'na yapsaydı emin olun açıklardık. Yani bu durumda şimdi Erdoğan Hristodulidis'i turistik olarak mı davet etti? Şimdi soru <laughs> birincisi bu. Sen ne anladın bu açıklamalardan? Yani gel bizde tatil yap mı dedi?
Böyle durumlarda yani işte zaman zaman tabii o kadar üst seviyelerde değil ama yani işte böyle bir uluslararası konferansta veya işte böyle başkanların olduğu, cumhurbaşkanlarının falan olduğu ortamlarda bulunduğum için
Hı hı.
gözümde canlandırmaya çalışırım. Ne olmuş olabilir? Tamam mı?
Daha böyle bir davet olmuş olabilir. Evet.
Davet değil. Ne olmuş olabilir orada? Davet veya falan şey karıştırma.
Tamam.
Ne olmuş olabilir? Şimdi daha önceki açıklamalarda ve iddialarda bu çevre zirvesinde yeşilcilik için doğa zirvesi neydi hatırla. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Hristodulidis'in o konferans ortamında koridorda karşılaştıklarını biliyoruz.
Evet, Dubai'de.
Tamam mı?
Evet.
Dubai'de.
Şimdi sonra işte şöyle Yunan basınında şöyle bir iddia ortaya atıldı ve denildi ki o karşılaşmada Erdoğan Hristodulidis'i Ankara'ya davet etti veya Türkiye'ye. Tamam, Türkiye'ye diyelim. Yani ama şimdi Türkiye mi Ankara mı mesela?
Evet. <chuckles>
Yani bu bile önemlidir çünkü Ankara başkenttir. Ankara'da Cumhurbaşkanı makamı vardır. Ama Cumhurbaşkanı sık sık İstanbul'da kabuller yapmaktadır. Bir sürü çalışma ofisi var. Örnek.
Bunun diplomasi olarak şeyi nedir?
Orada
Bir dakika, diplomasi olarak Ankara'ya davet etmesiyle İstanbul'a davet
biri resmi, biri gayri resmidir diyebilirler ansızın bize. Ama devam edeyim.
Ha, yani.
Bunu paranteze açtın, sordun, iyi oldu. Ama Erdoğan şöyle de demiş olabilir. Yani gelin de konuşup halledelim bu Kıbrıs meselesini. Ama gelin, ama nereye gelsin?
<chuckles> Belki de kış turizmi için Uludağ'a çağırdı mesela.
Tamam.
Neyse.
Uludağ'da olabilir.
Evet.
Yani Uludağ'da da yani işte Noel'de, yılbaşında falan yani gelin beraber hem tabii Erdoğan şarap içmez falan ama yani işte yılbaşını karşılarız, bu işi de hallederiz.
<chuckles>
Olabilir. Şimdi bu tabii gazetelere düşünce veya bu kulis bilgisi gibi yayılınca yayılınca Rum sözcü yardımcısı galiba. Yani
Yannis Andoniou. Ha.
sözcü yardımcısı diyor ki Cumhurbaşkanı davet edilmiş olsaydı, yani Kıbrıs Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Hristodulidis olarak bakıyor o makamı itibariyle de görevi itibariyle, yani ben Kıbrıs Cumhuriyeti'nin sözcü yardımcısıyım diyor.
Evet.
Eğer diyor Kıbrıs Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı davet edilmiş olsaydı bu diyor Türkiye'nin 50 yıllık dış politikasında köklü bir değişiklik manasına gidecekti ve biz de bunu emin olun açıklayacaktık diyor. Yani biz açıklamadık.
Evet.
Hani başka bir yerde de okumuştum. Yani bize gelmiş bir davet yok gibi. Yani resmi yollardan, diplomatik kanallardan iletilmiş bir davet yok.
Evet.
Şimdi olayı böyle simüle edip, tasarlayıp anlamaya çalışıyoruz, tamam mı? Şimdi bu bile önemli bir şeydir ama. Yani önemsiz değildir. Çünkü Türkiye'de artık diplomasi zaten böyle yapılıyor. Şimdi Rum sözcüğü bekliyorsa işte belki aracılar vasıtasıyla Amerikalılar, İngilizler veya Birleşmiş Milletler falan, Avrupa Birliği neyse. Yani bu böyle resmi olarak gelecek falan. Yani bu çok sonra belki iş ciddiye binerse olabilecek bir şeydir. Ama Erdoğan tarzı diplomasi diye bir şey vardır artık yani. Belki bu tarihe de geçecek ve belki de bununla övünenler de olacak.
Olabilir.
Yani hallederek. Yani bizim Eve gel, yiyelim içelim, halledelim bu meseleyi gibi mesela. Tamam.
Evet.
Dolayısıyla konuya böyle bakarsak yadırgamadan Erdoğan'ın bunu yaptığını, işte KKTC'yi bypass mı ediyor, Kıbrıs Cumhuriyeti'ni tanıyor mu gibi aşırı yorumlar, aslında bunlar aşırı değil normal koşullarda da Erdoğan'ı dikkate aldığımızda aşırıdır. Tamam?
Evet.
Yani bu kadar abartmaya, büyütmeye, işte nasıl derler, samanlıkta iğne aramaya ne var yahut başka bir şey daha, bir laf daha var, onu bulamadım.
Öküzün altında buzağı.
Erdoğan tarzıdır. Yani gerekirse bunu da böyle hallederiz diyor. Unutma, yani unutmasın izleyiciler.
Bir şey daha var. Bir dakika. Ha.
Sildim Mitsotakis'ten, aramızda çözülmeyecek sorun yoktur Mitsotakis'ine geldik.
Kardeşim Miço. Kardeşim Miço.
Ve dönüp de Sayın Cumhurbaşkanı bunu yani hesabını falan da vermez yani. Böyle bir mekanizma, böyle bir kamuoyu, böyle bir basın gücü falan yok Türkiye'de.
Evet. Şimdi bir şey daha var.
Yani zaten tek adam rejimi dediğimiz de budur. Türkiye budur. Artık bunu kabullenecek ve dua edecek ki iyi işler olsun. İyi de olabilir, kötü de olabilir. Ama metot budur.
Şimdi evet, şeyde Mitsotakis konusunda haklısın. Yani yarın Hristodulidis'le de aynı şey olabilir. Hristodulidis diyor ki ben diyor görüşmeye hazırım. Bunu diyor hazır olduğumu gerek diyor kendisine, yani belli ki Erdoğan'a, gerekse üçüncü şahıslar aracılığıyla ilettim.
Burası önemli. Evet.
Yani demek ki buradan anlıyoruz ki böyle bir diyalog olmuş.
Demek ki
Yani ben hazırım, görüşürüz falan.
o benim
Evet.
simülasyonumu destekle bu elde ettiğin verilerle, yani Hristodulidis'in konuşması bize bazı veriler sağlıyor. O koridorda ne oldu?
Evet.
Demek ki Hristodulidis Erdoğan'a dedi ki ben hazırım, gelirim dedi yani. Gel de bu işi halledelim dedi, dedim ya ben Erdoğan. Olur dedi, gelirim dedi falan. Ve yine belli ki o temastan sonra bu diplomatik kanallarda da duyuldu ki zaten basına yansıdı falan. Belki üçüncü taraf dedi. Yani işte bu Kıbrıs sorununa ilgilenen Amerikalılar, İngilizler, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği diplomatları Hristodulidis'e veya adamlarına sormuşlardır.
Mesela
Ya yani başkan bu konuda ne diyor? Yani ciddi mi? Giderim demiş. Gider mi yani? Falan. Hristodulidis şimdi bize duyuruyor ki ben söyledim diyor gidebileceğimi. Aynı zamanda diyor bunu üçüncü taraflara da söyledim.
söyle.
Ha, şimdi tabii ki iş ciddiye binince gidip işte Dolmabahçe Sarayı'nda ağırlanmayı veya orada görüşmeyi Erdoğan'la kabul eder mi? Yoksa Ankara'ya mı gitmek ister? Yoksa bir böyle kırmızı Cumhurbaşkanı forsu olan üstünde bir davet mektubu mu bekler? Yoksa benim için sorun değil. Kıbrıs sorunu o kadar önemlidir ki ben Hristodulidis olarak da giderim. Kıbrıs Rum toplum lideri olarak da giderim. Kıbrıs Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak beni davet etmesine gerek yok mu der. Bunlar hep opsiyonlardır şu anda.
Bir şey söylüyor yalnız cümlenin devamında.
Yani bilgimiz olmadan gitmez demememiz gerekiyor. Nedenini söylerim.
Evet.
Sen söyle.
Dondun galiba Hasan abi ya da ben
Hayır, hayır. Sen söyle dedim. Sana bıraktım sözü.
bilmiyorum. Ha. Şimdi devamında bak ekranda da var. Diyor ki kamuoyuna tüm bu yansıyanlarla birlikte bu görüşmenin olma ihtimali bile varsa kamuoyuna tüm bu yansıyanların hiçbir durumda buna faydası olmadığını söylüyor ve diyor ki Kıbrıs sorununun ele alınmasının özel bir ciddiyet gerektirdiğini diyor. Ben buradan şunu anlıyorum. Yani öyle beni turistik olarak yazıyoruz ya değil de yani beni doğru düzgün davet et mi diyor acaba?
Hayır. Hayır, ben öyle algılamıyorum.
Ne diyor?
Ben öyle algılamıyorum. Biraz önce bıraktığın yerden sözü sana bırakmıştım.
Bu ciddiyet ne demek?
Ona döneyim.
Dön. Ha.
Ben dedim ki Hristodulidis işte diyebilir, Cumhurbaşkanı olarak davet edilmezsem gitmem.
<laughs>
Böyle bir diplomatik ilişki yok Türkiye ile Kıbrıs Cumhuriyeti arasında. Değil mi?
Ha, bunu bekleyemez mi diyor?
İkinci, bekleyemez. Bence beklemez.
Ha.
Ben giderim. Unutma ki bir kullanılan temasları kolaylaştırmak için icat edilmiş bir şey var. Toplum lideri. Cumhurbaşkanı Tatar nedir? Kıbrıs Türk toplum lideri. Yani biz böyle itiraz mitiraz ederiz arada ama işte bu temaslar o kapsamda oluyor. Hristodulidis de bizimle temaslarda, biz kelimesine burada dikkat et. Yani ben Kıbrıslı Türkler diyorum ama belki de bunun içerisine Hristodulidis, ya Türkiye bizi tanımıyor. Yani şimdi tanınmamış bir devletin Cumhurbaşkanı'nı mı ona dayatacağım ben? Benim esas hedefim Kıbrıs sorununu çözmektir. Ne var yani? Ben Nikos Hristodulidis, Nikos'tur değil mi ilk adı bunun da? Çünkü anası.
Nikos.
Olarak da giderim, toplum lideri olarak da giderim deyip kendine hatta fedakarlık yapıyor konumunda da gösterebilir uluslararası kamuoyuna da vesaire. Neden? Çünkü bak o ikinci paragrafa. Diyor ki Kıbrıs sorununun ele alınması özel bir ciddiyet gerektirir. Yani ciddiyet böyle alışılmış normların dışına çıkacaksak bunu böyle basında tartışma konusu yapmamayı da gerektirir.
Hı.
Ve bu nedenle önünde de söylüyor ki yani bu basına yansıyanlar, bu kamuoyuna yansıyanlar böyle bir ziyaret olacaksa bu ziyaretin gerçekleşmesine yardımcı değil diyor.
Fayda sağlamıyor.
Bu başka opsiyonlara açık olduğunu ve bu opsiyonların kamuoyunda tartışılarak tüketilmemesini istediğini gösteriyor bize. Çünkü yarın işte birisi AKEL çıkıp sen Cumhurbaşkanı olarak git davet edilmezsen gitmemelisin falan der. Yani kamuoyuna düştüğü zaman bir konu, tartışmalar sorumluların opsiyonlarını, seçeneklerini kısıtlar. Çünkü kamuoyunda bazı duyarlılıklar oluşur.
Evet.
Dolayısıyla HRİSTODULİDİS diyor ki burada bu görüşmenin olma ihtimali varsa bile diyor, bu tartışmalar kamuoyunda yapılırsa buna faydası olmaz.
Tüketmeyelim.
Dolayısıyla o bu ihtimali, yani görüşmenin olma ihtimalini canlı tutmak istiyor ve burada bitiriyor. Ben diyor ona söyledim. Üçüncü taraflara da söyledim. Hazır olduğumu gerek kendisine gerek üçüncü şahıslar aracılığıyla diyor ilettim kendisine. Yani burada bir cümle düşüklüğü var ama gerekse üçüncü şahıslara söyledim diyor. Evet, üçüncü şahıslar bunu zaten iletmek için sormuşlardır diye düşünebiliriz.
Diyor.
Bir şey söylemek istiyorum.
Evet abi.
Bu HRİSTODULİDİS Anastasiadis döneminin ilkinde, yani birinci Anastasiadis döneminde hükümet sözcüsüydü ve yani bana göre çok kötü bir performans sergiliyordu Kıbrıs sorunu bakımından. Uzlaşmazlık örneği gibiydi. Şimdi birdenbire hatırlatacak şeylerim yok. Sonra Dışişleri Bakanı oldu ikinci dönemde. Benzer bir tutumunu sürdürdü aslında. Ve yani Kıbrıslı Türklerde herhalde benim gibi başkalarında da genel olarak kanaatimiz bu Hristodulidis'in seçilmesi halinde yani çok kötü bir dönem geçireceği Kıbrıs sorununun saldırganlaşacağı, en azından tabii yani şimdi Kıbrıs yahut da Rum Milli Muhafız Ordusu'nun yani kalkıp da bize silahla saldıracak hali yok. Ama uluslararası alanda elindeki olanakları işte AB üyesidir falan böyle Türkiye'nin çok aleyhine kullanacağını ve bu şekilde saldırganlaşacağını düşünüyorduk diye düşünüyorum. Yani sadece ben değilim, ben öyle düşünüyordum da etrafımda gördüğüm hava da oydu.
Evet.
Oysa seçildikten sonra çok soğukkanlı, az konuşan bir profil çiziyor. Bu son olayda da benzer bir tutum var. Enteresan ve ilginç bir politika izliyor. Rum tarafı genel olarak tabii ki başkanlık sistemi var. Onun emirleriyle hareket ediliyor. Hatırlarsan mesela Pile olayında biz yedik canımızı, bu bizim hakkımız falan. Onlar gayet kendileri konuşmadılar. Yani BM üstünde ne yapıldıysa pazarlık falan yapıldı. O zaman dikkatimi çekmişti özel olarak.
Onlar yapıyor. Evet.
Bu gözle izlemeye devam et diyorum Hristodulidis'i. Enteresan bir duruş sergiliyor. Bunu da izleyicilerimizle paylaşmak istedim. Tabii yani bu bundan sonra da böyle gidecek manasına gitmez ama dediğim gibi enteresan.
Tamam, varsayalım. Varsayımlar üzerine konuşmayı çok sevmiyorsun ama varsayalım, bu soruyu da konuşmuş olalım. Yani böyle bir davet olursa, yani başkan nezdinde ya da işte turistik dediğimiz yani fark etmez. Yani neticede HRİSTODULİDİS Nikos adıyla da gidebilir tatil <laughs> gibi veya resmi de karşılanabilir. Resmi karşılanması beklenmez. Az önce söyledim. Öteki türlü gittiğini düşündüğümüzde Kıbrıs sorunu hareketlenir mi? Yani bu bir ivme kazandırır mı?
Tabii ki hareket.
Çünkü nedenini de söyleyeyim. Dubai'de bu görüşme esnasında bir başka iddia da var çünkü. HRİSTODULİDİS ile bu görüşme, yani HRİSTODULİDİS Erdoğan'la görüşmek istediğini söylemiş. Erdoğan da demiş ki ve Yunanistan ziyareti mi olacak? Ondan sonra düşünürüz, bakarız demiş diye bir iddia da var.
Ha.
Dolayısıyla bu çerçevede düşünecek olursak ki Yunanistan'la da işte az önce dedik Mitsotakis'le de artık hani sildim defterden falan filandan sonra kardeşim Mitsotakis'e girişildi. Bir sıcak bir ilişki var ki biz bu Erdoğan Yunanistan, yani Erdoğan Mitsotakis görüşmesini değerlendirirken burada Kıbrıs sorununa da etkisi olur mu diye biraz konuşmuştuk hatırlarsan. Dolayısıyla o mutlaka gündeme gelmiştir. Tüm bunları göz önüne aldığında ve bu verileri göz önüne aldığında ne olur? Yani önümüzdeki süreç hareketlenmelere sebep olur mu?
Ben tabii böyle güzel sözlerle esaslı problemlerin çözüleceğine inanan birisi değilim. Esaslı problemlerden bir tanesi de tabii ki Kıbrıs sorunudur.
Bu Erdoğan-Mitsotakis görüşmelerini değerlendirirken söylemiştim. Yani işte toprak meseleleri her zaman esaslı meseledir. Yani bu bir kayalıktır, bir adacıktır falan ne dersek diyelim.
Var. Evet.
Biz bunları küçümseyebiliriz kişiler olarak ama devletler bunları kendi mekanizmaları içerisinde küçümsemezler. Çünkü kamuoyu da bunun hesabını sorar. Dolayısıyla Türk-Yunan ilişkilerinde başlangıçta işte böyle karşılıklı silahlanma yarışı olmamasını, zaten buna iki devletin de ihtiyacı var. Yani paralarını niye silaha harcasınlar ki?
Hı hı.
İşte göçmenler konusunda, yani Ege konusunda belli bir ortak politika izlemeye ihtiyaçları var. Buna karşılık Türkiye'nin Avrupa Birliği ile olan ilişkilerinde Yunanistan'ın desteğine ihtiyacı var. Engellemesini kaldırması bile bir destektir.
Evet.
Bunun gibi güncel ama hayatı kolaylaştıracak, aslında liderlerin de işini kolaylaştıracak, kendi halklarına, toplumlarına karşı işlerini kolaylaştıracak şeyler olabilir.
Evet.
Nitekim Kıbrıs'ta da işte hemen bizim Sayın Tatar liderimiz ne dedi? Şimdi dedi tanınma zamanı değil dedi, işbirliği yapalım dedi. Erdoğan Mitsotakis görüşmesinden sonra. Yani esastan uzaklaştı, güncele geldi.
Evet.
Zaten bu konuda Kıbrıs'ta sürekli bir çaba var. Yani güven yaratıcı önlemler çalışması, Talat Hristofiyas zamanından beri çok önemli bir konu olarak ele alınır. Teknik komiteler vardır. Aradan geçen bunca uzun zamana rağmen, yani işte 13 yıl oldu. Yani komiteler ne zaman kurulmuştu? 2008'de galiba. Dolayısıyla 15 yıl demek lazım ama Sayın Talat'ın dönemini saymamak lazım.
Evet.
O zaten bunun gönüllüsüydü diye saymamak lazım. Tamam, yani 2010'da Sayın Talat seçimi kaybettikten sonra bile ne Derviş Bey, Derviş Eroğlu, ne Mustafa Akıncı, ne şimdi Sayın Tatar bu işten vazgeçmiyorlar. Dolayısıyla Rum tarafı da vazgeçmiyor. İyi bir şey. Dolayısıyla orada bir mekanizma var. Göreceğiz yani neler olabilir ama bütün bunların konuşulması bile, yani HRİSTODULİDİS gidebilir falan ve bu arada Hristodulidis'in tavrına tekrar dikkat çekeceğim. Yani liderlerin giderdim gitmezdim falan diye de konuşmaması, bizlerin konuşması böyle olabilirlikler bile konuşulması, olabilirliklerin konuşulması bile atmosferi iyileştiriyor tabii. Dolayısıyla bir hareketlenme bekleniyor mu, beklenebilir mi diye soruyorsun. KJ'de de var. Zaten bu bile bir hareketlenmedir diye cevap vermek istiyorum.
Aslında. <chuckles> Tamam. Teşekkürler Hasan abi. Kapatıyorum.
Ben teşekkür ederim Cem. Herkese iyi günler diliyorum.
Yani enine değerlendirdik galiba. Şunu da unutmayalım. Bu arada geçtiğimiz günlerde sevgili Güneş Onar atandı. Takip ettim bilmiyorum.
Evet.
Özel temsilci olarak. Bununla ilgili bir cümle söyler misin? Yani bunun atanması da Kıbrıs sorunu için
Söylerim. Yani çok fazla siyasi tutumunu ortaya koymayan, işini teknik olarak yapmaya çalışan, daha önce Kudret Bey'le yakın olarak çalışmış, işte yani diğer hükümetler döneminde böyle üst kademeye çıkmamış ama yine de teknisyen olarak çalışmış bir arkadaşımızdır Güneş Bey. Ergün Olgun Bey'in de yardımcısı olarak da çalıştı. Ben şahsen biliyorum ki yani gerek Kudret Özersay, gerek Ergün Olgun Bey gibi en azından yani CTP kanadını dışta tutarsam bu özel temsilcilik görevini yapmış insanlar, sağda demek istemiyorum yani bu nedenle öyle demedim. Güneş Bey'e de güveniyorlar. Şahsen biliyorum dediğim gibi yani bunu. Dolayısıyla bir gençleşme hareketi olarak bakabiliriz. Gerek Kudret Bey ile beraber çalışırken, gerekse Ergün Bey ile çalışırken de konulara hakim olduğunu varsayıyorum. Yani muhatap olmadığım için hakimdir demek istemiyorum ama uzun bir dönemdir de bu alanda çalışıyor. Herkes memnun ki böyle bir atama gerçekleşti.
oldu. Evet, hayırlısı.
Başarılı olmasını da dilerim ama aması da şudur. Bu işler çok da kişilere de bağlı değil. Biraz konjonktüreldir. Biraz daha esas karar vericiler vardır. Yani şimdi Güneş Onar KKTC Cumhurbaşkanı Tatar'ın özel temsilcisi oldu bu işlerde, değil mi?
Evet.
Tamam, Sayın Tatar zaten karar verici değil ki.
Kim karar verici? Türkiye mi?
<chuckles> Karar verici gel de bu işi halledelim diyendir.
<laughs> Çağırandır.
Dolayısıyla Güneş Bey de kendi belirgin sınırları içerisinde, belirgindir yani bu sınırlar.
Tamam. Hristodulidis. Bir dakika.
İyi bir performans gösterecek diye düşünüyorum.
Hristodulidis de mi karar verici sence? Yoksa Yunanistan mı?
Sesin yankılandı, anlamadım Cem.
Hristodulidis için ne diyeceğiz? Yani karar verici Hristodulidis mi? O açıdan bakarsan.
Eşit değiliz. Eşit değiliz. Kıbrıs Rum toplumuyla Kıbrıs Türk toplumu sadece müzakere masasında şeklen eşittir. Eşit değiliz. Gerçek siyasi güç olarak eşit değiliz. Bunu istersen konuşuruz.
Tamam.
Bak yaz bir yere.
Konuşuruz da şey dedin ya, hani gel de görüşelim diyen karar verici dedin ya, Erdoğan'a atıfta bulundun.
Türk tarafı adına.
Hristodulidis tek taraflı olarak da kendi karar verebilir mi Yunanistan'dan bağımsız? Onu sormaya çalıştım.
Hiç kimse hiç kimseden bağımsız karar vermez zaten. Bir tek Tayyip Erdoğan herkesten bağımsız karar verir.
<laughs> O farklı.
Hem Türkiye'den hem Amerika'dan hem Rusya'dan verdiği kararlar doğru mu yanlış mı o tartışılır.
Onu tarih aslında ortaya koyacak. Görüşmek üzere Hasan abi.
Görüşürüz Cem.